Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, benim maskemi yapmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar benim maskem. Şöyle e, insan yüzü. Çok da fazla çenesi olmadı ama ben size bitince şey yapayım, göstereyim. Arkadaşlar bitti. Şimdi boyamalara geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızımızı aldık, yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi siyahımızı aldık. Şimdi ona da geçiyoruz. Evet arkadaşlar bitti. Şimdi size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle benziyor mu? Bence büyüklük.